Tamam, buyurun geçin.
Ne zamandan beri buradasınız siz?
İki gündür.
He.
Dün taşındı.
Ben Nermin Arabacı. Vallahi iyi buldum burayı. Normal çarşıya diye çıktıydım. Baktım yapıyormuş. Sağ olsun Ahmet Akın Bey yapmış. Biz de işte yaptırdık testlerimizi. on beş gün sonra testlerin sonucu çıkacakmış. Diğer testleri de yaptırdık ama onları evde yapmamız gerekiyormuş bazılarını. İyi yani. Hoşumuza gitti.
Şu an iyi ama. Çok da iyi değil. Ne yapmamak lazım?
Doktor Serpil Kara, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanıyım. Bugün burada e, Toplu Taşıma Merkezi'nin yanında Karesi Belediyesi, Altıeylül Belediyesi, İl Sağlık Müdürlüğü ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi organizasyonuyla zaten Halk Sağlığı Haftası'nda kutlamaktayız. Aynı zamanda bizim İl Sağlık Müdürlüğü ile ortaklaşa yürüttüğümüz bir kanser tarama tırımız var. Bu kanser tarama tırımız e, bütün ilçeleri gezerek özellikle kırsaldaki kadınların kanser taraması, meme, rahim ağzı ve tüm halkımızın kolon kanserine taramaları için çalışmalar yapmakta. Topuktan ultrasonografik bir yöntemle e, tarama yapıyoruz. Herhangi bir problem gördüğümüz zaman burada vatandaşımızı hastaneye yönlendiriyoruz ki kemik erimesini erken düzeyde saptayabilelim.